Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Melon Sandbox e, şey insan ölmeden çıkmaya çalış videosu diye bir şey yapacağım. Ve bunun part ikisi falan da olacak. Öyle bir şey. Ben hacker'ım, uçabilirim. Uçmuyorum lan. Buranın yapımcısı kimdi dostum? Yapımcısı kimdi? Ve arkadaşlar yapımcısı da normalde burada uçan bir tane şey var. Ve buraya atlanılmadığından dolayı burası burada oluyor. Ve buranın üstünde de burayı kuran iki kişi var. Yaramaz çocuklar. Her şeyi onlar yönetiyor. Fakat burada bir yakışıklı var. Bu yakışıklı. Bunu yeni yaptım. Bakın burayı çalıştırıyor. Öyle bir şey. Ve bu da part bir. Yani bir tane çekiyorum. Ve adamlar teker teker gitmek zorundalar. Hı. Aha da geldim buraya. İpe tutunmalıyım. Hayır. Oo. Maalesef ki geçemedin dostum. Bu like sana yok. Ve o adam ipi kırar. Ay, ipi kopartır. Ben Blue Man'im. Benim arkadaşım yakışıklı yani. O bana bir şey yapmaz. Yakışıklı kardeşim, sen bana bir şey yapmazsın değil mi? He, yapmam yapmam. on milyon dolar için yaparım. Ne? Sıradaki yarışmacı robot. Hemen çıkmalıyım. Ve robot arkadaşlar bayağı atlatıyor. Fakat atlatmasına rağmen bir yerde ölüyor. Hemen inmeliyim. Ve ipten iner. Şalter açılır fakat e, yakışıklı ölür.
Anlamadım. Hemen şuradan çıkmalıyım. Son bir, iki, üç, dört, beş ve altı yarışmacı. Sıradaki Dragon Fruit. Çok kolay olacak. Ya arkadaşlar, Dragon Fruit bunu o kadar kolay yapıyor ki. Yani herkesten de daha iyi yapıyor. Şöyle atlamalıyım. Hoppala ve geldim. Şuradan da atlayayım. Ve burayı kırar ve buradan ayarlardan gidip yolu kapatır. Şimdi de atlayayım şöyle bir güzel. Bakın, normalde atlaması gereken yerden değil de başka yerden atlıyor. Buraya kadar geldiğinden dolayı yeniliyor, yeniliyor. Ve burası yeni bir yer olduğundan dolayı bütün herkes buraya geliyor. Ve arkadaşlar, oyun şöyle. Bu yapacağım şey, eğer yap şey bir kişi bir bölümü tamamlarsa diğer kişiler de o bölüme gidiyor. Yani şu anda bölüm sıfırı yaptılar. Bölüm birdeler. Ve maalesef ki bu anlamıyor ve burada düşüp ölüyor. Yani bak, yanlış ayarlamış oluyor ve düşüp ölüyor. Ve burası tekrardan kapanıyor. Claire Jopes.
Hadi gitme melon. Oo. Ya aslında bu kutular da bölüm bölüm oluyor. Fakat bir bölüm geçti birisi geliyor. Diğer bölüm ikinci bölüm oldu. İki, iki, ikinci kişi geliyor. Ya ben burada bekliyorum. Ha. On düşüyor. Ve birazcık alanlar gider. Hadi be gidin be. Ve arkadaşlar daha çok var. Kanka. Bunlara bomba mı atacaklar? Evet evet edelim. Şöyle hemen yapışkan bomba atalım. Ve attım. Ve en ama en az hasarı verecek yere yapışır. Kanka nereye gitti ya bu? Valla bilmiyorum ben de. Artık ilerleyin ya. İlerlemişler bile. Ee, galiba bir yanlışlık yaptım. Önemli ip kralı için kılıç yerini alıyor. Ve arkadaşlar zorluk olarak da başka bir şey takılıyor. Bir şey kırdılar mesela önemli. Onun yerine başka önemli bir şey takıyor. Öyle bir şey bu. Hop. Melon iyi ilerler. Fakat da ölür.
Hoppala, gelin gelin. Hoppala. Hoppala. Ben bir hilecilik yapıp hoppala ve aha da geldim buraya. Ee, ne oldu Pumpkin? Ben senden öndeyim. Bir anda domates ol domates oldum lan. Bir şey domates değil de bir tane domates oldum. Neyse ya. Domates olunca bir yıldızım gidiyor benim. Öyle biliyorum. Uuu, İp yerine kılıç, kılıcı atlıyorum. Hayır, tutunamadım. Flop. Ve melon ölür. Ve çok geride kalanlar en öne ışınlanır. Ve kılıç değiştirilip başka bir şey oluyor. Arkadaşlar burada bir şey diyeceğim. Bu şeyler de değiştirilip başka şeyler oluyor. Yani haberiniz olsun. Sonra niye değiştirdin, yanlış yaptın, bunu neden değiştirdin demeyin. Şunlardan birisini. Geldim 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 geldim. Hop. Allah şuradan da bir atladım. Öyle bir atladım ki. Artık ipi iplikten çıkardım. Şöyle bir arkama doğru döneyim. Hoppala. Ben nereye atlıyoruz ha, galiba buraya. <laughs> Şuna bak ya. Bebek oyuncağı. Hep bölüm beştelerdir. Arkadaşlar salladım, hani buralarda şey oluyor ya.
En geride kalan Pumpkin olduğundan dolayı Pumpkin önüne geçer. Ben atlıyorum. Benim elim neden dönüyor? Ha? Sana geldi. Sonunda be. Allah, öyle bir uçtum ki sevinçten. Kardeşim bir öldü. Ben tepeye çıkacağım. Ne düşüyorum? Ve bütün arkalar silinir. O anda atladım ya. Hmm, acaba burası kırılır mı? Hmm, bir denesem acaba ne olur? N P C T A oyuna ışınlanır. Size yardım edeceğim. Sen bana yardım falan etmeyeceksin. Sword Sword size gelir. Oh, Sword bana geldi de şimdi neden? Oyun yapımcısı, size bir şey söyleyeceğim. Niye Sword bana geldi şimdi? Sword eski olduğundan dolayı. O zaman o zaman senin kafan gerekiyor bana. Ahenda gavası. Lavuksun sen. Senin kafana kafana bununla geçireceğim. Hoppa. Tutuşuna tutuşuna artık bunu alabilirim, atabilirim. Hop ve hop.
Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Yey, artık geçebilirim. Allah. Yaprağınız yeniden geliyor. Lan ve yenilendim. Oley. Lan düşüyorum. Lan oyunun yapımcıları. Ya kanka senin el bomban yok mu? Vardı. Kanka al bak. Biz, bizden bak bizden hediye, hadi bay bay. Nasıl da kandırdık. Evet çok ya kandırdın ne? Lan düşüyor oğlum. Yok bir şey. Oğlum böyle biz bu şeyin altına geçersek ne olur? Hiçbir şey oğlum. Oğlum bunu çok şey yaptım he burada. Altına geçecek ne olur ki? Çok güçlü yaptım oğlum. O yüzden bir şey olmaz. Oğlum olur bence ya. Oğlum ne oluyor? Aa! Ee, kanka. Son çare. Bende çöp makine adlı bir şey vardı. Hoppa. Acaba olur mu? Tut lan şunu. Olur mu lan? Lan kanka üstümüze düşüyor. Oo kanka. Ee. Kanka şurada delik var. Eee, lan uçuyor. İzlediğiniz için teşekkürler.